Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesinden Doçent Doktor Bahri ATA ile birlikteyiz. Hoş geldiniz efendim, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk Dilek Hanım.
Mehmet Akif Ersoy ve gezileri üzerine sohbet edeceğiz bugün. Ee, Mehmet Akif Ersoy'un gezip gördüğü birçok yer var değil mi? Yurt dışına dahi gitti.
Evet efendim, evet.
Evet, bugün e, tamamıyla mı anlatacağız? Bütün gezilerini mi anlatacağız? Sevgili dinleyenlerimizle paylaşacağız.
Zaman yeterse evet.
Zaman yeterse peki.
Dinleyicilerimizi sevgi ve saygıyla selamlayarak konuşmama başlamak istiyorum.
Evet.
Ee, bugünkü konuşmamızın konusu İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy ve Gezileri.
Evet.
Ee, Dilek Hanım, Mehmet Akif Bey Halkalı Ziraat Mektebi'nden mezun olduktan sonra bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Ziraat Nezaretinde de görev alıyor ve bu sırada Rumeli, Anadolu ve Arabistan'da pek çok yeri dolaşıyor. Örneğin bin dokuz yüz on beşte kırk iki yaşındayken Berlin'e gidiyor. bin dokuz yüz on altıda Teşkilat-ı Mahsusa tarafından Arabistan'a gönderildi. bin dokuz yüz yirmide Akif'in milli mücadeleye destek vermek için Balıkesir, Konya, Çankırı, Kastamonu ve Burdur'da konuşmalar yaptığını görüyoruz. bin dokuz yüz yirmi üçte Mısır'a gitti. Yaz aylarında İstanbul'a geldiğini görüyoruz. bin dokuz yüz otuz beşte Antakya'ya bir seyahati var ve yirmi gün kalıyor Antakya'da. Şimdi bunları kısaca paylaşmak istiyorum dinleyicilerimizle. Efendim, e, Mehmet Akif Bey Mülkiye Mektebi'nin yüksek kısmında okurken babası Müderris Tahir Efendi vefat ediyor ve bu sırada evleri yanıyor. Bunun üzerine Halkalı Baytar Mektebi'ne gitmek zorunda kalıyor. Çünkü mezunlarına hemen iş veren bir okul bu ve burayı bin sekiz yüz doksan üçte birincilikle bitiriyor. Ziraat Nezaretinde baytarlık hizmetleri ve hayvanat ıslahı umum müfettişli yardımcılığı görevini alıyor ve Rumeli, Anadolu, Arabistan'da dolaşıyor. Bulaşık, bulaşıcı hayvan hastalıkları ile mücadele ediyor. E, Dilek Hanım bin sekiz yüz doksan altıda onu Ziraat Mektebi hocalığı, hocalığı yaptığını görüyoruz. Daha sonra bin dokuz yüz sekizden sonra Sırat-ı Müstakim ve Sebilü Reşat gibi mecmualarda yazıyor. Bu arada Darülfünun'da edebiyat müderrisine atandığını görüyoruz. bin dokuz yüz on dörtte Abbas Halim Paşa'nın konuğu olarak Mısır'a gidiyor ve iki ay kalıyor. bin dokuz yüz on beşte Teşki-, Teş-, Teşkilat-ı Mahsusa tarafından Dilek Hanım Berlin'e gönderildi ve Berlin'de üç ay kaldı.
İşte bu sırada Berlin Hatıraları adlı manzumesini yazıyor. Ve bu satırlarda e, Alman ve Almanya imgesinin oldukça olumlu olduğunu görüyoruz. E, neden Berlin'e gitti? Şundan dolayı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Almanlar yüz binden fazla Müslümanı esir alıyorlar. Bunlar İtilaf devletlerinin safında savaşıyor ve bunları Wunstorf özel kamplarına yerleştiriyorlar. Akif işte bu Müslüman esirlere vaazlar veriyor.
Peki, çok özür diliyorum, e, sözünüzü keseceğim.
Bu, buyurun.
Teşkilat-ı Mahsusa'dan kısaca söz eder misiniz?
Teşkilat-ı Mahsusa İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kurmuş olduğu bir istihbarat örgütü. Ülke içinde, Osmanlı İmparatorluğu içinde ve dışında e, görevler yapıyor. Şimdi Akif'in vaazları Almanlar tarafından bantlara alınıyor. Bunlar cephede Osmanlı'ya karşı savaşan Müslüman askerlere ulaştırılıyor. Bakınız burada Alman hükümetindeki bazı ileri gelenler Akif'e ne diyor? Bakınız bunu paylaşmak istiyorum sizinle ve dinleyicilerimizle. Bizim mecliste bilhassa Katolik mebuslar kıyamet koparıyorlar. Almanlar gibi medeni, gelişmiş ve uygar bir millet nasıl olur da Müslümanlar gibi, Türkler gibi vahşilerle ittifak ediyorlar? Bu bizim için bir zillet değil midir? Aman Akif Bey, makaleler yazınız, eserler neşrediniz. Biz onları Almanca'ya tercüme edelim. Ta ki Müslümanlığın bir din, Müslümanların da insan olduğu bunların nazarında ortaya çıksın. bin dokuz yüz on altıda Teşkilat-ı Mahsusa tarafından Arabistan'a gönderildiğini görüyoruz. Necid Emiri İbn Reşit'in Osmanlı Devleti'ne bağlılığını sürdürmesi. Yani misyonu bu. Ama yani gidecek Necid Emiri İbn Reşit'le konuşacak. Şam'dan Medine'ye geçiyor. İşte yolda biliyorsunuz El Muazzam istasyonunda Çanakkale zaferini öğrendiğinde o meşhur Çanakkale şehitlerine şiirini yazıyor Dilek Hanım. yirmi üç Ocak bin dokuz yüz yirmide milli mücadele destek vermek için Balıkesir'e geldiğini görüyoruz. Balıkesir'de Zağnos Paşa Camisi'nde milli mücadeleyi destekleyen konuşmalar yapıyor. Ve bu konuşmalar Eşref Edip tarafından Sebilür Reşat'ta basılıyor. Bakınız burada ne diyor? Bunu da paylaşmak istiyorum müsaade ederseniz.
Evet, buyurun.
Evet, bizler cihan çalışırken, didinirken, uğraşırken, sayısız inkılaplar geçirirken uzaktan seyirci sıfatıyla baktık. Bilhassa şu son senelerde başımıza birçok felaketler yağdı. El an çilemizi doldurmadık. Sebebi hep seyirci kalmamız. Umuru dine olduğu gibi umuru dünyaya karşı da bigane durmamızdır. Bakınız bu e, e, konuşmasından bir parça. Atatürk, e, Dilek Hanım, Sebilür Reşat'ın Ankara'da çıkmasını istiyor. Bunun üzerine Akif on Nisan'da İstanbul'dan ayrıldı.
E, zorlu bir yolculuktan sonra otuz Nisan'da Hacı Bayram Camii'nde ilk konuşmasını yaptığını görüyoruz. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne <clears throat> ben parlamento tarihine baktım. Katılma tarihi dört Haziran bin dokuz yüz yirmi ve onu önce Biga milletvekili olarak görüyoruz. Daha sonra sekiz Temmuz'da Burdur milletvekilliğine geçiyor. Ee, bunu da paylaşmak istedim. iki Ekim'de Konya'da baş gösteren isyana karşı halka vaaz ve nasihat vermek üzere görevlendirilmiş. on beş Ekim'de bin dokuz yüz yirmide onu Çankırı'da Büyük Cami'de vaaz verirken görüyoruz Dilek Hanım.
Evet.
on dokuz Ekim'de Kastamonu'ya ulaşıyor ve Açık Söz gazetesi yirmi bir Ekim'de onun geldiğini söylüyor. Bakınız burada Kastamonu Nasrullah Camii'nde vaazlar vererek Sevr Antlaşması'na karşı halkı bilinçlendiriyor. Bu vaazlar dönemin gazetelerinde ya da ayrı olarak basılıyor. Bütün vilayetlere ve cephelere dağıtılıyor Dilek Hanım.
Çok iyi bir hatip.
Evet, Akif inanmış bir hatip. Akif burada halkın anlayabileceği şekilde Sevr Antlaşması'nın bir idam fermanı hükmünde olduğunu anlatıyor ve milli mücadelenin manevi cephesini güçlendiriyor. Ankara'ya geldiğinde onu Taceddin dergahında kaldığını görüyoruz. Tabii Dilek Hanım, Atatürk Akif'in siyasi hiçbir emeli ve ihtirası olmadığını bildiği için nitekim İstiklal Marşı'nın yazılması söz konusu olduğunda onu Akif'ten başka kimse yapamaz diyor. E, ve on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de şiiri Türk Devleti'nin Milli Marşı oluyor. bin dokuz yüz yirmi üçte Abbas Halim Paşa'nın onu Mısır'a davet ettiğini görüyoruz. E, ve Akif Selahattin Eyyubi isimli manzume piyesini yazabilmek ve geçim sıkıntısından uzak durmak için e, Abbas Halim Paşa'nın teklifini kabul ediyor ve Kahire yakınlarında Hilvan'da e, kalıyor. Efendim bin dokuz yüz yirmi altıdan sonra onu Mısır hükümeti Camiül Mısıriye Üniversitesi'nde Türkçe ve Edebiyat müderrisine tayin ettiğini görüyoruz. Bakın ne diyor bir mektubunda Mithat Cemal Kuntay'a. İstanbul'da Türkçeyi ve Türk edebiyatını okutacak Akifler çoktur. Ama ana dilimi ve milli mefahirimi burada Araplar öğretecek ve sevdirecek başka Akif bulamayız. Ve e, Akif mektuplarında Mısır'da yaşam koşullarının çok ağır olduğunu da işaret ediyor Dilek Hanım. Ve e, burada yarım kalan Kur'an-ı Kerim'i Türkçe çeviri, çeviri görevini de tamamladığını görüyoruz. Daha sonra yakın dostlarına yakmaları için vasiyet ettiğini görüyoruz. Karaciğerinden rahatsızlanıyor. bin dokuz yüz otuz beşte onun e, Lübnan'a gittiğini görüyoruz istirahat için. Daha sonra Antakyalı Bereketzade Cemil Ağa Antakya'ya davet ediyor ve yirmi gün Antakya'da kalıyor.
Bu sürede, bu sırada Cünye'de yaşayan yüz elliliklerden olan filozof Rıza Tevfik de onu evine davet ediyor. Bir akşam yemek yiyorlar. Arkadan sekiz Ağustos'ta Halep'te Refik Halit Karay'la Karay'a misafir oluyor.
Burada yüz ellilik dediğiniz?
yüz ellilik dediğim bin dokuz yüz yirmi dörtte milli mücadeleye karşı tavır alan yüz elli kişi bir kanunla şey yapıldı, vatandaştan çıkarıldı. Daha sonra Atatürk ölmeden evvel bin dokuz yüz otuz yedide meclisten yine bir kanunla onların bağışlanmasını sağlamıştır. dokuz Ağustos'ta Antakya'ya geliyor Akif ve e, bu konu tabii e, araştırmacı Mehmet Tekin abimizin çok güzel kitapçıkları var. Yani Mehmet Akif Ersoy'un Antakya seyahati ile ilgili. Burada Cemil Bereket Bey'in misafiri oluyor. Ali İlmi Bey de Akif'in ağırlanmasını sağlıyor. Bazı ilkokul öğretmenleri öğrencilerle Akif'i ziyaret ediyorlar Dilek Hanım. Öğrenciler Akif'in elini öpüyorlar. Akif'i seven eşraf onu, onu bahçe ve bağlarda ağırlıyor ve ziyafetler veriyor. Bakın Akif bir Asi Irmağı kıyısında e, Antakya için şu dizeleri yazıyor. Viranelerin yasçısı baykuşlara döndüm. Gördüm de hazanında bu cennet gibi yurdu. Gül devrini bilseydim onun bülbül olurdum. Ya Rab beni evvel getireydin ne olurdu? Biliyorsunuz o sırada e, kışlada Fransız bayrağı dalgalanıyor e, ve Antakya'nın, Hatay'ın Türkiye'ye bağlanması biliyorsunuz bin dokuz yüz otuz dokuzda oldu.
Evet.
Akif'in de bağlanması için bir gayret içinde olduğunu görüyoruz. Ve bu şiiri okuduğunda hemen o sırada orada olan Ali İlmi Bey hemen defterine bunu not ediyor ve lisedeki öğrencilere bunu ezberletiyor. Akif Antakya'ya geldiğinde Cemil Meriç de lise son sınıf öğrencisidir ve sohbetlere katılıyor. Cemil Meriç daha sonra Kültürden İrfana adlı kitabında buna yer veriyor. Bakınız Cemil Meriç ne diyor Akif'le ilgili? Akif, sömürgeciliğe bütün gönlüyle düşman, ilerici ve samimi bir sanat adamıdır. E, Tosunpınar'da Halefzade Mesrur Ağa'nın Asi Vadisi'ne bakan konağında üç gün kaldığını görüyoruz. Perhiz yaptığı için tabii karaciğeri nispeten rahatlamış. Daha sonra e, hanımından bir mektup alıyor otuz bir Ağustos'ta ve Mısır'a tekrar dönüyor. Biliyorsunuz e, hastalığı artan Akif bin dokuz yüz otuz altıda İstanbul'a geldi ve burada e, siroz teşhisi kondu ve Taksim'de Mısır apartmanında e, misafir edildi. E, arkadaşı Fuat Şemsi İnan bakımıyla ilgilendi ve burada e, vefat ediyor. Bakın vefat etmeden evvel Hakkı Tarkus ne diyor? Hakkı Tarkus'a bir şey diyor. Diyor ki ben yemin etmem. Fakat işte yemin ediyorum. Ben milli mücadelede yanında bulundum. Mustafa Kemal yakından tanıdım. Vallahül azim eğer Atatürk olmasaydı bu zafer kazanılamazdı.
bin dokuz yüz otuz altıda vefat etti ve Edirne Kapı Mezarlığı'nda arkadaşı Babanzade Ahmet Nami yanına defnedildi. E sonuç olarak Akif bu gezilerle insanımızı daha yakından tanımışma imkanı bulmuştur ve bunu şiirlerine de aksettirmiştir Dilek Hanım.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim bana bu fırsatı tanıdığınız için.